Nasıl?
İyi misiniz arkadaşlar?
Bir detay alsınlar.
Harikayız Ebru Hanım. Siz de çok iyi gözüküyorsunuz efendim.
Sağ olun, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Evet, şöyle.
Başka ödül kalmadı herhalde.
Evet. Efendim iki ödül birden. İlk öncelikle ödüllere geçmeden önce harika gözüküyorsunuz.
Evet. Aa, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasılsınız diyelim bugün.
Valla yorgunum biraz. Hollanda'daydım, oradan geldim. Gündüz, evet söylemek istiyorum çünkü deprem gerçeği her zaman var. Ve Hatay'dan depremzede bir grup arkadaşımız gelmişti. Böyle hanım arkadaşlar. Onlarla öğlen yemeği falan yedik. Ve İstanbul'da bir arkadaşımın vasıtasıyla onları davet etmişti. Ben de davetlerine katıldım. Güzel bir öğlen geçirdik onlarla da. Sohbet, kafamız dağıldı. Sonra burası için hazırlandım, geldim. Aslında yoğun bir tempoydu. Fakat güzel gidiyor. Her şeye rağmen her şey güzel diyelim. Böyle kaldım yalnız çocuk.
Şarkılar. Evet.
<laughs>
İki ödül birden. Hemen iki ödülü de soralım efendim.
Sağ olun.
Bir değil iki tane.
Evet, bu sağ olsunlar yılın en iyi kadın sanatçısı ödülü. Bu da sevgili Siyam'la beraber yaptığımız düet ödülümüz. Layık gören herkese teşekkür ediyoruz. Emek veriyoruz tabii ki. Karşılığında da ödüllendiriliyor olmak beni her zaman heyecanlandırıyor ve mutlu ediyor. Elimden geldiği kadar katılmaya çalışıyorum ödül törenlerine. Hele böyle üniversiteli arkadaşlarımızın verdiği ödüller çok kıymetli. Ama her törene gidemem tabii ki. Bazılarının amacının dışında oluyor. Yani güvenirlik çok önemli. Ama hani çoğu yere de katılmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Efendim hemen şarkılar harika gidiyor dedik ama yeni hazırlıklarda erkenden de başladı aslında.
Evet, evet var.
Yaza gene bir sürprizle geleceksiniz bildiğimiz kadarıyla.
Yani gelsin bir tane böyle bana da sürpriz oldu. Herhalde iki şarkı birden geliyor.
İki.
Evet, bir single'la çıkacağız.
Düet var mı gene diye soralım efendim. İşlerinden bir tanesi. <laughs> Sürpriz bir isim olacak diye duyduk.
Evet, evet. Gerçekten beni mi şu anda ağzıma laf mı almaya çalışıyorsun yoksa duydun mu?
Ben duydum
Birazcık bir şey.
Yani şu an çünkü 3 kişi 4 kişi falan biliyordu ama tamam.
açıkçası.
Yine Türk basını yakalar olduk arkadaşlar. Türk basını yine yakaladı. Evet, bir düet geliyor. Bir tane de sadece kendimin söylediği iki şarkılık bir single geliyor arkadaşlar.
İsmi öğrenemeyeceğiz anladığımız kadarıyla.
O kadarı da olsun artık, birazcık sürprizde kalsın yani.
O zaman efendim şunu da sormak isterim.
Çok az kaldı.
Kolyenizde de göz var ama nazara karşı.
Hı hı. Evet.
Nazardan korkar mısınız, gözlerden korkar mısınız? O yüzden mi takıyorsunuz?
Ya valla yani dualara sığınıyoruz arkadaşlar. Yani bilmiyorum, nazar var diyorlar pardon ama inşallah olmasın, bizden uzak olsun. Yine de dualar, iyi niyetler deyip <laughs> nazar boncuğumu şöyle göstermem lazım yani.
Evet.
Röportaja başlarken deprem dediniz.
Hı.
6.2 İstanbul depremi.
Evet.
Yani gerçekten herkes çok korktu Ebru Hanım. Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben hepsini yaşadım yani 99 itibariyle bütün depremlerde. Hani bu kadar yoğun olup hepsini evde nasıl tutuldum onu bilmiyorum. Yani birçoğunun hepsinde evdeydim, geçirdim. Bu son depremi de 6.2'yi de yaşadık, hissettik. Bütün İstanbullular gibi tedirgin olduk.
Ama yapacak bir şey yok. Türkiye deprem ülkesi. Önlemlerimizi hem kendimiz şahsi olarak almaya çalışacağız. Hem de devletimiz ne kadar çabuk çok önlem alırsa o kadar birazcık daha belki içimiz rahat edecek.
Efendim eşinizin ve sizin 6 Şubat'tan beri bir eliniz hep deprem bölgesinde.
Hı hı.
Yardımlarla, efendime söyleyeyim, yaptığınız yardımlarla sürekli varlığınızı hissettiriyorsunuz orada. Yeni olarak neler yapıyorsunuz onları öğrenelim.
Yani yeni olarak derken yani çok bunlar böyle söylenmez, anlatılmaz.
Ben bir şeyler duydum da o yüzden.
Yani bilmiyorum, işte elimizden geldiği kadar bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Herkesin bence birbirine yardım etmeye ihtiyacı var. Yani bu bugün benimdir, yarın sensindir ama gerçekten ülkemizde yani yardımlaşmanın çok daha fazla olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Efendim Hatay ve Adıyaman'da özellikle eşinizin bazı depremzedelerin bakkal borçlarını kapattığını öğrendim ben.
Tamam, ben onları bilmiyorum. Hiç onlara girmeyelim lütfen. Onlar onun kendi yaptığı özel şeylerdir. Bunları söylemeye bence gerek yok.
Peki efendim. Peki. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ebru Hanım bir fotoğraf rica edeceğim, bir de detay alalım.
Sağ olun. Şöyle tuttum, nasıl oldu çocuklar böyle?
Bana doğru hemen bakarsak. Son kez Ebru Hanım tam karşıdayız. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar. Gel, çekemedik mi senle?
Ebru Yaşar ödül gösterden ödülünü alınca konuşuyor.
Allah.
Önemli değil, ben sonra onları ben hallederim.
Aa, düşürdüm bir şeyleri. Arkadaşlar selamlar. Hoş geldiniz. Sizlerle bu güzel akşamı yaşıyor olmaktan buradaki bütün misafirlerimiz gibi ben de çok mutluyum. Teşekkür ederim. Ödüller çok kıymetli. Bizleri hem daha da heyecanlandırıyor hem de bir şeyleri galiba doğru yapıyoruz diye yüreklendiriyor. Bu yolda bana yol gösteren, destek olan bütün çalışma arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarım derken tabii ki büyüğüm sevgili Samsun Demir, dolu dolu bir 10 yıl geçirdik onunla, son 10 yıldır. Samsun abi teşekkür ediyorum ve tabii ki aranjörlerimden besteci arkadaşlarıma, düet yaptığım dostlarıma kadar herkese teşekkür ediyorum. İnşallah sizler de hayallerinize kavuşursunuz. Okul yılları çok güzel, çok kıymetli. Ne olur dolu dolu tadını çıkarın. Evet, sıkıntılar olabiliyor ama sonra o yıllara dönüş çok zor oluyor. Hayatta başarılar diliyorum ve kolaylıklar diliyorum. Bütün hayallerinizin gerçekleşmesini diliyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Hepinizi kucaklıyorum. Sağ olun. İyi akşamlar.
Türk pop müziği sanatçısı ve ödülün takdimi için Müzikol CEO'su Sayın Özcan Bey'in alkışlarınızla sahneye teşrif ediyoruz.
Özcan Beyler geliyor. Ve hemen ödülü kazandığını kazandırmak için değerli.